Evet sevgili arkadaşlar, Hot Wheels Legend etkinliğine şimdi aracımızla yola çıktık. W yüz yetmiş altı A iki yüz makinamızda ama Stage iki Plus. Dışarıdan bir A kırk beş havası var ama inanma, bir altı turbo güzel, yolda da keyifli. Ben böyle zaman buldukça bu arabayla gidiyorum. Ee, hem bu yolculukla alakalı hem de etkinlikle alakalı sizlere olabildiğince etkinlikteki tüm içeriklerden bahsedeceğim. Ekibimde sevgili Yusuf var. Sevgili Cemile Hanım da bugün yanımızda. İlk defa bir M M Power etkinliğine katılacak. Bu etkinlikte bizleri neler bekliyor? Bugün Cuma, yedi yüz elli kilometre yol olduğu için ister istemez yorulacağız. Sabah etkinlik başlıyor. Bir program var. Ben size hatta programı böyle önünüze yansıtırım. Gelemeyen arkadaşlar için de bu videoyu çekmiş olacağız. Umarım keyif alırsınız. Bu arada kanalımıza abone olmayan, ilk defa denk gelenler varsa da kanalımıza abone olursa sevinirim. Buna benzer e, çıktığımız etkinlikleri vlog şeklinde sizlere aktarmaya çalışıyorum. Bunun dışında da olabildiğince hep araba modifikasyonu ve arabanın yapım aşamalarını sizlere yayınladığımız bir YouTube kanalı burası. Şimdi yolumuza devam edelim bakalım. Bizi neler bekliyor?
Evet sevgili arkadaşlar, şu anda İstanbul Park F bir pistinde gelmiş bulunmaktayız ve arkamızda gördüğünüz üzere Türkiye'de ilk defa gerçekleştirilen Hot Wheels Legend etkinliğinin, şu anda umarım sesle alakalı problem yaşamıyoruzdur. İlk defa aracımız on beş tane finalist arasında Mazda'mız yerini aldı ve şimdi biz de ilk defa standa doğru gidiyoruz. Bakalım bizleri neler bekliyor. Hadi gelin geçelim.
Evet sevgili arkadaşlar, şu anda Hot Wheels Legend Türkiye etkinliğindeyiz ve sizlere şöyle iki yüz altmış beş araçtan on beş tane finalist aracımız olan şu anda etkinliğe katılan araçları şöyle kısaca sizlere tanıtayım. Burada doksan sekiz numaralı bir Altima'mız var. Hemen yanına geçiyoruz. Bir Audi A dört seksen bir numaralı. O da yine Air'lı falan böyle değişik farklı bir tasarımı var. Meşhur Levin diye adlandırdığımız Corolla. Driftçilerin biliyorsunuz atasıdır. kırk sekiz numarayla. Yanında Mazda M X beş yirmi bir numarayla. O da güzel değişik farklı bir tarzı var. Karbon fiber parçalarla yapılmış. Ve Mazda R X sekiz projemiz. Burada olma sebebimiz e, finalist aracımız on sekiz numarayla burada. Hemen yanında çok farklı tarzda yapılmış. Tabi bu arada arkadaşlar bu şatara patarayı duyuyorsunuz. Arka tarafta drift serisi ve sıralama turları devam ediyor. on dokuz numara çok güzel değişik tarzda yapılmış bir wide body'li Tofaş. Hemen yanında kırk dört numara P N kasa Honda Civic. Buradan devam ediyoruz. Diğer araçlarımızı on beş tane aracı sizlere göstermek istiyorum ama onun yanı sıra da hemen araya bir tane Hot Wheels'ın kendi orijinal arabalarından Amerika'dan gelen makineyi de göstereyim size. Evet, burada da Hot Wheels'ın kendi aracı olan efsane bir makine. Çok tamamen custom yapılmış bir araba. dört yüz küsür beygirdi zannediyorum, setuplarında okumuştuk. Bayağı güzel hazırlanmış bir araba. Bunda burada Amerika'dan gelen araçlar arasında. En çok sevdiğim yanı da vites topuzu ve vites aksamı çok fena olmuş. Değişik, garip.
Evet, yine devam ediyoruz burada. Bu da tam karşısında sıralanan arabalar. altmış üç numarada çok güzel bir Fiat beş yüzümüz var. Çok sevimli, minnak bir arabamız. Ve Türkiye'mizin gururu Onuk Sazan Le Mans makinesi burada. Türkiye'de tamamen Türk tasarımı yapılmış bir araba. O da bugün bu yarışmada finalist olarak katılıyor. Burada güzel bir S on dört A facelift iki yüz S X'imiz var. Hemen yanında bir S on üçümüz var. Ee, onun numarası yirmi yedi, bu on yedi numara. Bu da S on üç, önü S on beş tasarıma dönüştürülmüş. Sevgili Musa'nın çok güzel bir Golf iki V R altı makinesi projesi ki çok güzel Pandem Madikit var üstünde. En sevdiğim projelerden bir tanesi. Burada üç D printer'la üretilmiş elli beş numarada Toyota Supra M K beş projesi. Yine muhteşem otuz numara Willys Pickup. O da çok sevdiğim bu yarışmada finalist olan arabalardan bir tanesi. Ve burada yetmiş altı numarada bir Tofaş Şahin şu anda finalistler arasında. Onun dışında sevgili Doğukan Manço'nun da muhteşem arabası burada misafir olarak yer alıyor. İki tane misafir araç var. Bir tane de tamamen orijinal Renault on iki T S var. Yarın inşallah arkadaşlar bu güzel videoda finalisti göreceğiz. Bakalım neler bizi bekliyor.
Evet. İz, İzmir'i Mazda R X sekiz C Z plakasından alıyor ismini. Merhabalar ve şu anda tasarımcımızla bizlerle birlikte bir alkış alalım kendisi. Gerçekten finale kalan isimlerimizden. iki bin on Mazda R X sekiz Toyota Supra'nın iki J Z motoruyla donatılıyor ve dokuz yüz elli beygir güce sahip ve dokuz yüz Newton metre tork üretiyor. İnanılmaz gerçekten. Evet, sesini de duymak isteriz bence, herkes heyecanlanıyor siz hazırlanırken. Ben de Borg Warner Turbo, H K S performans parçaları, özel yakıt sistemi ve B M W şanzıman uyarlamasıyla gerçekten bir mühendislik sınırlarını zorlayan bir çalışma. Pandem Rocket Bonnie White Body Kit'i, Workmeister, on dokuz inç ve Pirelli Trofeo ağır lastiklerle birleşerek güçlü bir duruş kazandı. Sakura çiçekleri ve Japon bayrağı temalı özel tasarımı Japon kültüründe yansıtıyor. Drift ve cadde ruhlu konseptini taşıyor gerçekten ve şimdi mikrofonla yanına doğru gidiyorum şöyle arkaya doğru bu sesi sizlerle paylaşmak istiyorum. Hazırsak ve sahne J Z R X.
Evet, dokuz yüz Newton metre torku duydunuz az önce. Mazda R X sekiz J Z. Evet, size egzoz çıkışında duyduğum için iç organlarımın bile titrediğini ve vibrasyon hissettiğini söyleyebilirim. Gerçekten muazzam güçlendirilmiş. Bunu yolda kullanmak gerçekten cesaret ister. O yüzden de gaz pedalında bir canavar yaratıyor. Harika emeklerine sağlık, bir alkış rica ediyoruz. Ve finalde de bol şans. Hem dizaynıyla hem güçlendirilmiş motoru ve her şeyle birlikte gerçekten harika. Emeklerinize sağlık. Hala kulağımda ve titreşim içimde devam ediyor bu arada.
Legend Türkiye etkinliğinde sevgili kardeşlerim, böyle Hot Wheels tutkunu kardeşlerimize Mazda'nın böyle hatıra kartını imzalayacağız. Umarım bu anı unutmazsınız. Evet arkadaşlar, etkinlik yoğun bir şekilde devam ediyor. Cumartesi günü başladık etkinliğe. Şu anda Hot Wheels Legend'ın böyle ayrı bar bistro tarzı yerindeyiz. Burada insanlar keyifle içeceklerini içiyorlar. İşte midye yiyebilirsiniz. Acayip şeyler var. Yarın da ilk üç arabanın açıklanacağı etkinliğe doğru devam edeceğiz. Bilmiyorum keyif alıyor musunuz ama bizim için biraz yorucu geçiyor. Çünkü fotoğraf çekiliyoruz. Takipçilerimizle burada güzel anlar yaşıyoruz. Bir de arabayla alakalı da bir hazırlık yaptık. Ondan dolayı bizim için yorucu ama sizler için umarım bu video keyif verici olur. Evet geldik. Şu anda Hot Wheels'ın arabasını çekeceğiz. Nasıl çekeceğiz? Gelin bir arkadan bakın. Ama güneş çok dengesiz şu anda. Berbat bir güneş var. Evet sevgili arkadaşlar, etkinliğin ikinci günündeyiz. İkinci gününde Hot Wheels Legend Türkiye'nin hazırlamış olduğu lounge'dayız. Burada ikramlarda bulunuyorlar ve gelmişken de şöyle bir Formula bir pistimizi gezdireyim istedim. En son arkadaşlar YouTube kanalımızdan da takip edeceğiniz üzere şurada V I P lounge'daydık en son Formula bir pistine. Bu kalabalık ekipte gelmiştik. Bu etkinlik videosunda eğer izlemediyseniz, ki büyük ihtimal izlemediniz çünkü izlemeler çok düşüktü. O videoyu da izlemeniz için kanalımıza göz atmanız yeterli. Formula bir M M Power yazmanız yeterli. Bu da şimdi e, yavaş yavaş e, öğleden sonra programda neler olacak? Birinci, ikinci ve üçüncü arabanın seçileceği etkinliğe doğru yaklaşıyoruz. Arabaların hepsini tek tek tanıttılar. Bizim aracımız da bayağı ilgi gördü. Biraz da böyle hani ses verelim istedik. Değil mi aşkım? Ses verelim istedik. Güzel de bir çatara patara yaptık. Şimdi burada İstanbul Park'ta da şimdi Mazda R X sekizi çok kullanmak istediğim pistlerden bir tanesi de İstanbul Park pisti. İnşallah önümüzdeki günlerde daha böyle pist odaklı etkinliklere makineyi getirirsek hem arabamızın daha iyileştirilmiş kombinasyonlarını, daha iyileştirilmiş setup'ını daha üst bir seviyeye taşıyabiliriz. Umarım keyif alıyorsunuz videoyu izlemekten. Eğer videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, beğenmediyseniz beğenmemeye tıklamayı unutmayın ve bundan sonraki görüntülerde inşallah sizlere bu aşamaları kaydedeceğim. Daha şuradaki abiler de bizim ekipten.
Evet, bugün arkadaşlar muhteşem gidiyor. Şimdi Türkiye Drift Şampiyonası da hazır buradayken sevgili Aşko, Kuşko hemen bir drift aracına giriyor. Sevgili Volkan abi bizi kırmadı. Antrenmanlarda hemen bir tane co-pilot olarak sevgili Cem Hoş'la bir güzel bir drift show bekleyeceğiz. Biz dışarıdan çekeriz. Umarım siz de keyif alırsınız bu videoları izlerken. Şimdi ağanın olduğu noktaya doğru gidiyoruz.
Benim araba.
Süper yeni araba.
Bostan'la eşleştik. Aynen yeni araba.
Güzel, güzel abi. İnşallah güzel bir sonuç bekliyorum bu
Son kırdı. Beşinci, beşinci göz, beş, beş piston yarışacağım.
Deme la.
Beşinci göz kırık şu an.
Ama sen yine güzel bir şey çıkartırsın.
İnşallah bakalım abi, elimden geleni yapacağım.
İnşallah. Tamamdır abi. Evet sevgili Volkan abi gördüğünüz gibi her zamanki gibi her zamanki şıklığıyla şu anda co-pilotu <laughs> sevgili Cemil Hanım da burada. <laughs> Abi çok güzel bir puan bekliyoruz senden. Yakşan yapılsın. Hazır mısın?
Değilim.
Hadi. Atla. Bravo. Vallahi hanım gitti kanka. <laughs> Hanım da driftçi oldu. <laughs> Speed. Şimdi bir arkada bir önde. Abi efsaneydi. <laughs>
Abi süperdi. Panik atağı vardı, onu yendi bak sen, senin sayende. <laughs> Çok teşekkür ederim abi. Beni kırmadın, sağ ol abi. Gel bakalım atla. <laughs> Nasılydı?
Çıkar da koyalım. Çok iyi.
İyi miydi? <laughs> Abi kaskı sana teslim edeyim. Çak. Süperdi. Efsane görüntü çektim. Sen bir yere şöyle tuttun yukarıda. <laughs> Lan ne adamsın ya.
Ya videosu var.
Hemen ben geri. <laughs> Evet, kanala <laughs> Mazda R X sekiz C R Z.
Arabanın bir ismi var mı? Bir dakika. Yazma, yazmadı mı namazda?
<laughs> Tabii video kanalda var.
Evet.
Makinenin ama eski hali var.
Şu anda yeni e, bir yüzüyle karşımıza tasarımla.
Tasarım. Evet.
O tasarımda ne çiçeğiydi bu kanka? Sen iyi anlıyorsun.
Sakura.
Sakura.
Biz eski Japonlar bilirsin, çekik gözlüler.
Evet. Sizin sizin atalar dedeler hep Sakura'yla zaten.
Oradan gelen bir kültür. <laughs> Japon.
Arabalar hep Sakura'yla.
<laughs> Aynen, Japonya olduğu için. Kayseri ile Japonya'nın bağlantısı bu diyelim.
Bağlantısı kesinlikle. Ama zaten Japonya abi bizim hep e, kardeş ülkemiz oldu.
Evet, her zaman.
Özellikle Barış Manço'nun orada kurduğu ilişkilerle birlikte kesinlikle.
Barış Manço sayesinde de çok, evet. Efsane bir ülke tanıtımı diyebilirim.
Kesinlikle öyle.
Çocukluğumuzda onunla büyüdük.
Kesinlikle. Bugün bu arada Doğukan Maçon araba da burada arkadaşlar.
Bunlar çok önemli.
Bir yanına gideceğiz özel konuk olarak.
Aynen.
Arabayı da getirmişler.
Ayağına sağlık abi bizde.
Kankacığım yani arabayı zaten çektim arkadaşlar. Kanalda videosu var.
Evet.
Nasıl görüyorsun kendini favoriler arasında?
Yani ben e, aslında favorim Onuk Sazan.
Hepimizin bence
E, ülke tasarımı, Türkiye etkinliği için. Ama tabii burada olmak, katılmak, on beş tane arabanın içinde finalist olarak katılmak da benim için çok önemli. Çok güzel bir duygu. Ama tabii ilk üçe girersek de güzel olur yani.
bu e, sen kaç oy aldın?
E, vallahi herhalde iki, üç mü? üç bin miydi? üç bin olması lazım. En son gördüğüm benim. Daha sonra takip edemedik. Bayağı, Bayağı çekişmeli geçti orası.
İşte evet. Yani e, şöyle arkadaşlar, Hot Wheels'in sitesine otomobiller yüklendi kullanıcılar tarafından. Daha sonrasında halk oylamasıyla bu on beş finalist seçildi.
Halk oylaması.
Onu da söylemiş olalım. Kankacığım bol şans diliyorum.
Teşekkür ederim. Bakalım.
Sen de tabii ki gönlümde yatanlardan bir tanesisin.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Ama söylediğinde haklısın. Onuk Sazan Türk tasarımı olarak e, olması, o oyuncağı görmemiz müthiş olur.
Ya herkesin bir favorisi var. Evet. Ülkemiz adına da, tabii ülkemiz adına da süper olur.
Müthiş olur. Eyvallah. Görüşürüz. Kapat.
Bir diğer aracımıza geliyor sıra. Gerçekten de sesini duyduğumuz harika araçlardan bir tanesinin sahibi. Bir kez daha tebrik ediyoruz kendilerini. Hot Wheels ekibimiz de buraya doğru geliyor. Mazda R X sekiz J C diyoruz ona. Plakası itibariyle Mazda R X sekiz R üç iki bin on model ve gerçekten Borg Warner Turbo ile inanılmaz bir performans. Gerçekten arkasında durduğumda egzozdan çıkan patlamalar ve aynı zamanda torku duyduğumuz dokuz yüz Newton metre torku ulaşan muhteşem bir araç. Hala titreşimi hafızamdan çıkartamıyorum. Muazzam bir performansı gerçekten. Harika dokunuşlarla sakura çiçekleri ve Japon bayrağı temalı harika bir dizayna. Gerçekten de yarışmada finale kalmayı hak eden ve sertifikasını takdim ettik. Hemen bir diğer aracımıza geliyoruz. En başta bakıldığında ne olduğunu anlayamadığımız ama Ondan sonra yaklaştığınızda acaba olabilir mi deyip sonra yanındaki tanıtım panosundan ancak anlayabildiğiniz sıra dışı çok farklı bir Tofaş Şahin sanayi güzelinin sertifikasını takdim ediyoruz. Gerçekten saygılı farklı bir tarzı var. doksan model Şahin Tofaş sanayi güzeli olarak kendisini sertifikasını takdim ediyor. Sevgili fotoğrafı için hemen karşı tarafa pozlarımızı veriyoruz. Ayrı gövde kaplamaları, özel lastik boyalarıyla her detay harika düşünülmüş. Sertifikasını takdim ediyoruz. Finalde bol şans ve tabii şimdi artık bu an geldi. Gerçekten de iki yüz elli dokuz başvuru, inanılmaz bir başvuru sayısı ve arasından on beş araç şu anda finale kaldı ve sizlere sergilendi. Az önce sertifikalarını dağıttık ve bu iki yüz elli dokuz araçtan on beş aracımız kaldı ama bundan önce de eleme sürecinde elli araçtan fazla aracımız halk oylamasına da açıldı ve her jürimiz bağımsız olarak oyladı ve oylar noter tarafından onaylandı ve tasdiklendi ve bu şekilde finale kadar geldik. Ve finalde de artık on beş araç arasından üç aracımız burada sahnede olacak. Çok önemli çünkü Türkiye'de ilk defa gerçekleşti. Artık Hot Wheels dünyasında, globalde, dünyada Türkiye'yi temsil edecek bir araç olacak. Ve belki de Avrupa'ya da gidecek. Önce E M E A bölgesine gidecek. Oradan sonra da global yarışlara gidecek belki de. O yüzden nereden biliyoruz? Belki de dünya şampiyonu bir Türk aracı olabilir. Neden olmasın? O yüzden onları desteklemek için sizleri sahnenin önüne davet ediyoruz. Üçüncümüzle başlayacağız. Hot Wheels Legend Tour Türkiye üçüncüsü
Ekber Anuk. Anuk Sazan.
Ekber Ulu.
Tebrikler.
Bak kazanan Onuk Sazan ve Türkiye ikincisi.
Are you guys ready? Are you guys ready? Okay, for second place, ikinci araç Burak Ekinci, the three D printed Toyota Supra. Tebrikler. Birinci Atar Avuşkan Bali Sanayi Güzelliği Tafel Şahin. Tebrikler.
Arkadaşlar bir etkinliğinden sonuna geldik. Bugün üçüncüyü Onuk Sazan'ı, ikinci üç D printer'la yapılan sevgili kardeşlerimizin Toyota Supra'sını ve birinci olan, biraz önce kendisiyle tanıştık, hemen şu anda burada arkada görünüyor şu anda, Tofaş projesini üç finalist olarak bitirdik. Şimdi e, Kayseri'ye yavaş yavaş dönüşümüzü sağlayacağız ama bu ayın yedisinde söz verdiğim etkinliklerden bir tanesi sevgili Can Eğil'in Gumball üç bin etkinliğine ayın yedisine iki hafta boyunca İstanbul'da bırakacağız Mazda'mızı ve biz ekibimizle yavaş yavaş bu yorucu iki günün ardından geri dönüş yoluna geçeceğiz. Umarım size aktarabildiğim kadar bu etkinlikten keyif almışsınızdır. Biz olabildiğince bu global etkinliklere katılmaya çalışıyoruz. Ülkemizde bu yapılan arabalarımızı tanıtmak amacıyla. Ee, biz çok keyif aldık. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Videoyu sevdiyseniz, beğendiyseniz beğene tıklamayı, beğenmediyseniz dislike'a tıklamayı, olumlu veya olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Bir daha sonraki videoda görüşmek üzere.